Rebalance'dan merhaba. Ben kayropraktik uzmanı fizyoterapist Burcu Kocabey. Bugünkü konumuz son dönemlerde çok popüler olan ve halk arasında kütletme olarak da bilinen omurga manipülasyonu hakkındaki gerçekler. Öncelikle spinal manipülasyon yani omurga manipülasyonu ne demek? Biraz bundan bahsedelim. Manipülasyon kelimesi elle müdahale anlamına gelmektedir. Omurgadaki hareket kısıtlılığı gelişmiş bir segmentte elle uygulanan kontrollü bir itme kuvveti bu bölgedeki hareketliliğin artması ve dizilimin düzelmesini sağlamaktadır. Omurgamız gün içerisinde birçok strese maruz kalır. Bu stresler kronikleştiğinde omurganın hareketliliğinde bozulmalar ve azalmalar meydana gelir. Bu durumda zamanla bel, sırt, boyun ve hatta baş ağrılarına sebep olur. İyi hareket etmeyen omurgada dejenerasyonlar başlar. Bu da zamanla disklerde fıtık oluşumlarına ve eklemde kireçlenmelere yol açar. Omurga manipülasyonlarının amacı bu dejenerasyonların önüne geçmek için eklemlerin daha düzgün hareket etmesini sağlamak, eklemlerdeki basıncı azaltmak, çevre dokulardaki gerilimin azaltılması, eklemlerin etrafındaki ödemin azaltılması ve bu bölgeden çıkan sinirlerin fonksiyonelliğinin arttırılmasıdır. Omurga manipülasyonları özellikle bel, sırt, boyun ve baş ağrısı olmak üzere birçok problemde kullanılmaktadır. Ayrıca sağlıklı bireylerde genel sağlığın korunması, sporcularda veya spor yapan kişilerde sportif performansın arttırılması için de kullanılır. Omurga manipülasyonları kayropraktik uzmanları yani kayropraktörler, osteopatlar, manipülasyon eğitimi almış fizyoterapistler ve tıp hekimleri tarafından uygulanabilir. Peki, omurga manipülasyonları güvenli midir? Bu alanda eğitim almış lisanslı bir sağlık profesyoneli tarafından uygulanırsa oldukça güvenli ve etkili bir yöntemdir. Özellikle ağrı kesicilerin yan etkileriyle karşılaştırıldığında omurga manipülasyonları eğitimli ve bilinçli kişiler tarafından uygulanırsa oldukça güvenli tedavi seçenekleridir. Tabii ki omurga manipülasyonları herkes için uygun olmayabilir. Öncelikle kişinin medikal hikayesinin detaylı bir şekilde sorgulanması, ardından da fizik muayenesinin yapılması gerekir. Omurga manipülasyonlarının kesinlikle uygulanmaması gereken bazı durumlar vardır. Bunlar şiddetli osteoporoz, kırık şüphesi, omurga tümörleri, inme riski, stabil olmayan omurga ve kol ya da bacağa vuran uyuşmak, hissizlik ve kuvvet kaybı gibi durumlardır. Genellikle spinal manipülasyonlar sonrası yirmi dört ila kırk sekiz saat içerisinde uygulama bölgesinde hassasiyet, sertlik ve yorgunluk gibi hafif ve geçici yan etkiler görülebilir. Ayrıca manipülasyon uygulanmaması gereken durumlarda uygulandığı takdirde kırık ve felç gibi ciddi komplikasyonlar da görülebilmektedir.
Peki omurga manipülasyonu sırasında oluşan kütletme sesi nedir? Bu ses hızlı manevra esnasında eklem sıvısı içerisinde oluşmuş gaz baloncuğunun patlamasıyla çıkan sestir. Son dönemde kütletme sesleri bir pazarlama aracı olarak kullanılıyor. Sosyal medyada mikrofon takılarak alınan kütletme sesleri hem hastayı hem de izleyenleri tedavinin başarısına ikna etmeye çalışıyor. Halbuki bu ses her zaman doğru manipülasyon yapıldığını göstermez. Doğru manipülasyon doğru segmente ve doğru yönde uygulandığında başarılı olur. Ayrıca bazı eklemlerde manipülasyon esnasında ses gelmeyebilir. Bu tedavinin başarısız olduğunu göstermez. Herkese sağlıklı günler dilerim.